Devam geliyor mu arkası? <laughs> Devamlı.
Gönderecekleri adamla Levent Kırca bak.
Devam. Devamlı geliyor abi, devamlı geliyor.
Hediyelere bak.
Bu da bu da şey makinesi.
Ne?
Bunu ben biliyorum.
Şimdi bu ben biliyorsun tansiyon hastasıyım ve e, şey içiyorum, idrar sökücü içiyorum.
Uğur, ben bunu biliyorum.
Sende var mı böyle bir şey abi?
<laughs> Yok, çok şükür öpüşün gibi.
Sen de idrar sökücü kullanmıyorsun.
Ay yok.
Yok, hayır. Çok şükür.
Şimdi bu idrar sökücü acayip bir sökücü bu. Bir söküyor. Ama mesela yutuyorsun idrar sökücüyü. Ne zaman sökeceğini sen de bilmiyorsun. Tamam mı? Otururken önce tuvaletin önünde bir yarım saat oturuyorsun, sökmüyor. Tam arabaya biniyorsun, Uğur Dündar'ın programına gideceğin sırada arabada bir söküyor. Ama ya ben beş kere Müjdat'ın dersine de giderken bir kere altıma yaptım, anlattım. Beş kere altıma yaptım. Daha acıklısını söyleyeyim. Bir kere de Aslı'nın arabasına yaptım.
Kız arkadaşın
Yani
Biliyorum.
arabası.
kızcağız güzel bir arabası var, anladın mı? İtina da ediyor arabaya. Efendim mesela ben dedim yapıyorum. Çünkü o anda söküleceği tuttu bunun. Bir dakika dedi, katladı paltosunu verdi altıma. Dedi ki şeye geçmesin bari.
Koltuğa.
Koltuğa geçmesin, atkı matkı filan. Ben aman bir rahatladım abi. Ondan sonra bana bizim Bülent, tiyatrodaki Bülent <laughs> son
Edison Bülent.
Yani bunun programla ve yolsuzluk operasyonuyla hiçbir alakası yok.
Hayır.
Sen kendi...
bu var, var. Bu da bir yol, bu da su yoluyla ilgili. Ayak yolu bu.
Bunu, bunu bağlar. Bu, bu şeye bağlayacak.
Bu onu bağlayacağım sonra, ben bunu bir yere bağlayacağım. Anladın mı? Bu mesela yolda tabii, tabii benim de bir açıklamam olacak.
O zaman merak edelim bakalım nereye bağlayacaksın? O bir hortum abi.
Az sonra mı?
Ama hortumlar kesilmemiş miydi?
Bakalım benim efendim?
Sayın Başbakan biz hortumları kestik demiyor muydu?
Az sonra.
Ben onunkini bilmem. Benim hortumum duruyor. Ben bir tek şu ebatta sıkıntım var ya. Bunun dışında bu bana çok iyi yani. Anlatabiliyor muyum? Fakat neyse bunu sonra
Neyse, neyse.
Bunu
açıklayacağım.
Sonra.
az sonra mı?
Sonra ölçüleriyle açıklayacağım bunu.
Az sonra mı?
Az sonra.
Peki, peki. Şimdi... E,